Evet arkadaşlar, kümelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kümelerde işlemler, birleşim işlemi şöyle yukarı doğru gerçekleştirir. Kümelerin en az birinde bulunan elemanların oluşturduğu elemanların oluşturduğu kümedir. A birleşim B eşittir X öyle ki X eleman A ve X eleman B. Ha, veya pardon burası veya X eleman B. Mesela A eşittir bir, iki, üç, B eşittir delta ve üç. Bu ikisinden A birleşim B eşittir bir, iki, üç ve delta. üç ikisinde de var. Tutup birleşim kümesine iki tane yazmıyoruz. Bir tane yazıyoruz. Kesişim işlemi iki kümenin ortak elemanlarının oluşturduğu kümedir. A kesişim B eşittir X öyle ki X eleman A ve X eleman B. Örnek olarak deminkini yazabiliriz. bir, iki, üç delta ve üç A kesişim B dediğimiz zaman ikisinde de ortak olan üç olmuş olur.
Evet arkadaşlar, şöyle bir özelliğimiz var. A birleşim B'nin eleman sayısı S, S A artı S B eksi A kesişim B. Burada da mantık A ile B'de ortak elemanı iki kere yazmıyorduk, yani üçü demin. İşte o iki kere yazmadığımız üçün biri kesişim olduğu için onu çıkarıyoruz. Mesela şöyle bir şey yapalım. A, B. Burası M, burası T, burası N olsun. S A eşittir arkadaşlar. M artı T, S B eşittir N artı T, S A kesişim B eşittir T. S A birleşim B'ye bakarsak arkadaşlar, buradan baktığımızda M artı T artı N olduğunu görüyoruz. Ama A ile B'ninkini toplarsak M artı N artı T artı T, iki tane T oluyor. Bir tane T'yi kesişimden dolayı çıkardığımızda sonucu yine doğru bulmuş oluyoruz. Bunun bir de üçlüsü var. B birleşim C. Buna da S A artı S B artı S C eksi A kesişim B, A kesişim C, B kesişim C artı diyeceğiz. Üçünün birden kesiştiği noktayı buna, e, eleman sayısını buna ekleyeceğiz. Evet, evrensel kümemiz. Evrensel küme tümleme de diyebiliriz biz buna. Her bir olgu için ihtiyacımıza ihtiyacımıza yetecek kadar eleman içeren bir küme olarak açıklayabiliriz. E ile gösterilir. E ile gösterilir.
E'nin bir alt kümesi olan A için A'nın tümleyeni X öyle ki X elemanı değildir A ve X elemanıdır E. Buna A'nın tümleyeni denir. A'nın E'ye göre tümleyeni, tümleyeni denir. Şurada çizersem tümleyeni arkadaşlar, bu şu bizim A kümemiz. Şurası A'nın tümleyeni. Şöyle E. Yani içerisi A'nın elemanları, E ile A'nın dışında kalan kısımda A'nın tümleyeni oluyor. Evet, örnek A eşittir sıfır, bir, iki, B eşittir yedi, dokuz. E de bu iki eleman ikisinin de elemanları olan, elemanlarını barındıran bir küme seçebiliriz. Bunlara göre A'nın tümleyeni A'da olup E'de ha, E'de olup A'da olmayanlar. Yani A'nın dışındaki evrenseldeki bütün elemanları yazacağız. B'nin tümleyeni dediğimizde E'de olup B'de olmayan, yani evrenselden B'nin elemanlarını yazmadığımız kısmı olmuş oluyor. Evet, örnek. Evet, şu A, B, C, bir de şöyle evrensel. Evet. Şimdi şurada dokuz varmış. Burada beş varmış. Şurada sıfır varmış. Şurada üç varmış. Şurada iki varmış. Aa, pardon. Şurada altı, yedi. Burada bir var. Bir de dört var. Şurada bir de sekiz var. Evet. Evrenselimiz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. A kümesini yazarsak sıfır, iki, üç. B kümesini yazarsak iki, üç, bir, dört. C kümesini yazarsak sıfır, üç, beş. Peki A'nın tümleyenini yazarsak A buysa tümleyeni evrenselde bunun olmadığı, yani bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. B'nin tümleyenini yazarsak bir, iki, üç, dört haricinde, yani bunlar şöyle beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. C'nin tümleyenini yazarsak sıfır, üç, beş haricinde bir, iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmuş olur. Mesela buradan A kesişim B'nin tümleyenini de yazabiliriz şekle bakıp. A kesişim B iki, üç. Tümleyen ne? sıfır, bir, iki. Ha, şu B'nin tümleyeninde sıfır unutmuşuz arkadaşlar. A kesişim B'nin tümleyeninde sıfır, bir, iki yok. iki burada olduğu için üç yok. dört, beş, altı, sekiz ve dokuz olarak yazabiliriz mesela.